Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyununda milleti trollemeye çalışacağız. Evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Trolleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar, evet, şimdi bir takıma gidelim. Beyaza gidelim. Beyaz şey. Da yeşil. Ana beyaz aldı, tam tam. Ama beyaz da adam yok şimdi. Neyse biz gidelim bir maviye. Mavi kaynıyor, mavi kaynıyor arkadaşlar. Maviye gidelim. İnşallah alır da trollemem lazım ben bu videoyu. Evet, şimdi işleri bitti onları. Hadi hayırlısı, keşke takım almasaydınız. <laughs> Neyse ama takımdan kaçarlar yine. Evet arkadaşlar, bunlar herhalde Türk ya da İngiliz, belki de başka bir şey değil. Hiç bilmiyorum. Hiç böyle bir konuşma duymadım. Evet arkadaşlar, bunu şöyle yaptım mı? Evet. Bunu da aga ya. Ya milleti trolleyemedim, gitti ya. Gitti gitti gitti. Oo tamam arkadaşlar, trollüyorum trollüyorum. <laughs> Oldu oldu. Azıcık daha yaklaşacak. Azıcık daha, azıcık daha. Uy, millet öyle bir trolledim ki. <laughs> Biri uçtu ta Allah yoluna. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şunu da açalım. Gitsin bu. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi hortum yok. Evet. Adam GG. Adam trollüyorum şu an. Aga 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 aga. Dur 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 dur. Durmuyor, dur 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 diyorum, durmuyor. Arkadaşlar ben hemen clear çekeyim. Evet. Yoksa olmayacak bu iş. Evet arkadaşlar. Şimdi bunları yok. Dur dur dur. Jet deneyeceğim. Jet çünkü olur herhalde. Ne yapıyor bunlar ya? Evet. Evet, bereketiniz kaçsın. <laughs> Adamın adı Bereketmiş. Bereketi kaçmışsın. Neyse bir şey demiyorum. Hadi bay bay abi. <laughs> Troll. Troll yesin. O trolle yüz. Evet arkadaşlar. Bunu şöyle yapıp bunu da şöyle yaptık. Bunları bir tutak da. Kaçmayın oğlum. Siz var ya öyle bir tutarım ki. Hoppa. <laughs> Tuttum. Ana dur lan. Buna gidiyor. Aa, nasıl sabitlenmedi o anlamadım ki.
Abi sabitlenmesi lazım diyor. Neyse tamam, biz ne yapalım? Oo, Leon ışıklı gidiyorlar. Vay be. Bakıyoruz. Evet. Gene şeyler. Neyse tamam, biz devam edelim. Para kasacak. Sen bittin abi. <laughs> Adam yandı bitti, kül oldu. Neyse şunu şöyle yapalım. Evet. Şimdi şöyle şöyle şöyle, şunu da şöyle yaptım arkadaşlar. Evet. Aa, şimdi şunu şöyle bir şey daha ekleyelim. Evet. Bunu şöyle ankordunu kapatak. Açacak yani. Aa, şöyle şöyle yapalım. Ankordon. Evet. Aa, çıktı gitti ya. Neden gittin abi? Bereket. Niye gittin Bereket? Aa, benim de beyaza gitmiş. Ulan Bereket sen yandın. Şimdi onun bereketini kaçıracağım. Nasıl kaçıracağım? Planda bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Direkt şunu Allah yoluna yolluyoruz abisi. Hadi bakayım. Hadi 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 bakayım. Hadi hadi hadi. Gitmiyor ya. Gitmem git. Allah yoluna git hadi bakayım. Hop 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 hop. Ha, gitmiyor. Nasıl gitmez o? Aa. Port ediyor. Aa, arkadaşlar direkt küfür herhalde. Evet. Sen niye uçup gitmiyorsun ya? Oğlum seni o kadar troll alet hazırladım. Niye git? Ana reset çekti ya da oyundan çık. Ha yok yok. Başka takıma. Git abi zaten siz öyle troll. <laughs> Troll troll troll. Şimdi bunlar beni banlamaya çalışıyor herhalde. Ulan ne yaptın? Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar isterseniz birazcık da para kasma taktiği yapak yani. Hep adamları trollemeyeceğiz ya. Evet. Şimdi para kasacağız. Oo yok yok, bu geri geldi. Biz bunu şey yapalım. Açtık gene. Biz buna bir şaka mı aslında? Ana hepsi gitti la. Oğlum niye gittiniz ya? Tek kaldım. Neyse arkadaşlar biz ne yapalım? Beyaz takıma.
Beyaz beyaz beyaz, acil acil, adamlar burada, hemen hemen gitmem lazım. Hadi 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 hadi, al ne olur al. Hadi oğlum, bak sizi trolleyeceğim, daha ne istiyorsunuz ya? Arkadaşlar istemiyorlar beni. De, üzülüyor. Mesela bunu yapalım. Bunu yapak. Sarıya yapak. Siyaha yapak. Evet. Tabii tabii, ne oldu? Ne yazdılar? Ha, küfür yine yazmış lan. Kim yazdı onu? Noob noob noob. Noob yazmış. Ana, noob niye yazdın lan sen? Oğlum sen bittin oğlum. Sen bittin abi. Sen kaçabileceğini mi sandın? Hemen yakaladım. Hem de ortada haşlayacağız seni. Çekin oğlum, çek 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 çek. Çek çek çek. Hadi şimdi de çekelim full. Hadi inşallah bozulmaz hemen hemen çek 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 çek. Evet arkadaşlar, bugün adamı Allah yoluna gönderdik. Evet. Şimdi ikinci kişi olabilir. Parkurunu oğlum sen hayırdır oğlum, sen parkurumdan mı kaçacaksın? Hemen gel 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 gel. Öyle bir tuttuk ki. <laughs> Ha, adam ne olur gel gel gel. Seni trollemem lazım bu videoyu. Aa gitti. Gitme gitme, ne olur gitme. Ne olur ne olur. Hadi inşallah. Evet. Evet, şu an Allah yoluna kavuşacak. Lan kavuşmadı. Nasıl iş? Kavuşması lazımdı. Kavuş oğlum, kavuş kavuş. Senin kavuşman lazım. Sen ne yapıyorsun abi ya? Dur ben şunu şöyle yapayım da şunu bu delirdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da Allah yoluna gönderiyoruz. Evet. Evet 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 evet. G G G G G G. Git hadi bakayım. Git git git. Git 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 git. Evet arkadaşlar, şu an onu Allah yoluna gönderdik gene. <laughs> Arkadaşlar ben bu adamları trollemeyi çok seviyorum. Sanki mesleğim oldu bu benim. Vuruş. He, vuruş. Vuruş. Ne yazdı lan? Diş yazdı. <laughs> Diş. Neyse. Şimdi size bir tane de uzaya gitmek için, yani uzaya gidelim biraz daha. Değil mi? Hep burada dünyada olmayacağız. Uzaya gidelim biraz. Evet. Şimdi İnşallah evet. İnşallah şey olur ya. Nasıl desem. Evet, kameramı da koyuyorum. Koyuyorum. Evet, kameramı da koydum. Butonumu da koydum. Bastım hadi. Ne? Nasıl? Çalışmıyor. Arkadaşlar şu an uzaya bir tane roket yolladık. Evet. Şu an uzaya gidip araştırma yapacağız birazdan. Tabii ki de arkadaşlar bunlar hepsi yalan. Şu an cehennemin daha dibini bu yok. Ne cehennem diyorum ya. Ta şeye gidelim. Ana iksirler. İksirler, iksir, iksir, iksirleri almam lazım. O iksirler bana lazım. İksirleri getir. İksir. Ulan iksirleri getir iksir. Heh. Ana yok yok yok. Şunu. Lan bunu vurabilecek miyim acaba? Aa. İnşallah. Aha. Gene Allah yoluna kavuşturacağım seni abi. Gel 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 gel. Gel abi gel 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 gel. Hemen sıktım evet. Şimdi bunu da ikinci arkamı sıkayım. Evet. Hadi hayırlısı. Şimdi sen bittin abi. Ne lan hepsi gitmiş. O nasıl oldu? Lan siz havada ne yapıyorsunuz, havada gidip gidip. Hadi çek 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 çek. Hadi çek. Çek. Bakayım. Stop, dur diyor. Oğlum seni ben böyle var ya. <laughs> Bir dünya harkunla. Evet. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Abi dojladı gitti ya. Dojladı mı? Lan ne alaka dojlama? Lan nasıl olur? Benim şunu vurmam lazım. Tı, tı, tı. Abi bu bizi dojluyor geçiyor abi. Ne? Çağır lan şunu. Allah sen bittin. Evet şu an hiçbir yere gidemez evet. Bunu vurdum mu? Ayağım sıfır. Ya sen ben seni raportlarım mı diyor. Ne diyor lan hiç anlamadım gitti. Neyse devam edelim. Biz şunu yine alalım. Şunu da alalım. Hop şunu da alalım. Hop tamam. Sen şimdi 3000 tane alalım. Evet. Aa düştük. Aa ben düştüm. T T T T T Aa, gitme gitme, sakın, kesin dolmasına gerek yok. Tamam. Gitmedi sonunda ya. Ay, ben seni özlerim, gitme ya. Gitme gitme. Gelmişken şöyle azıcık daha şey yapalım. Hadi gelelim. Hadi azıcık daha. Hadi azıcık daha. Stop, dur diyor. Durmayacağım abi, sana ne? Up, tamamdır. Aşağı, hadi bay bay. <laughs> Arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam Allah yoluna gönderdik. <laughs> Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı gerçekten. Kanalıma abone olun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Kendinize iyi bakın.